Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu gördüğünüz bu squishy'lerden yapacağız. Alya'nınki sulu. O sulu istedi. Ben de susuz istedim. Yani birazcık su var aralarında. Önce ben ikinin sesini dinleyin. Eğer hangisini daha çok beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer <laughs> eğer e, Alya'nınki diyorsanız Alya deyin, Almira diyorsanız Almira deyin. Yazın. üç, iki, bir. Önce benimki. Tamam, şimdi sıra Alya'da. Kız öyle değil, çekil.
Q R oldu. Hı hı.
Çok iyi. Tamam. Kiminkini daha çok beğendiyseniz onu yapın. Bunun yapılışına geçeceğiz ama biz yaptığımız için bir tane daha yapamayız. Arkadaşlar söylüyoruz ama. Gıda boyası. Sonra birazcık şampuan. Birazcık işte su lazım. Eğer böyle Alya'nınki gibi istiyorsanız, böyle olmasını istiyorsanız böyle yapacaksınız. Yani böyle. Eğer benimki gibi olmasını istiyorsanız sadece köpük ve boya ve birazcık da su. Türkçe biliyor musun? Türkçe biliyor musun?
Türkçe biliyor musun?
Evet. Adın ne?
Jasmine. Hı hı.
Anne burama ne oldu?
Bekle şimdi ben tırnaklarımı keseceğim. Tırnak şey. Tamam şef.
Bu kadar videomuz arkadaşlar. Bye bye.